Yaradan Allah'ın adıyla oku. İlk inen ayettir. Şimdi.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
İkra bismi Rabbi safsatasını esas tutmuş olan Araplar, uygar dünyada bilhassa Türk zengin uygar bölgelerinde bu ilkel ve cahiliyet devrinin simgesi olan ilkeye dayanarak yapmadıkları tahrifat kalmamıştır. Niçin yazıyor bunları? Tarih kurumuna yazıyor. Yazacağınız İslam tarihinin de bu doğrultuda toplayabileceğiniz belgelere dayanarak açıklanmasını önemli görürüm. Bunu yazın diyor.
İnanmayan bir adam konumuna sokmak
Bana göre öyledir yani.
Hocam bir de radıyallahu anh deyin bitsin.
günahtır bence. Yani.
Oradan bu inançsız olduğu anlamı çıkmaz diyorum yani. Ama neticede
Ya kardeşim Atatürk beyni sulanmış hafızların dini diyor. Yani bunu niye saklıyoruz ya? Bu yani ne olur kıvırmayalım artık. Yani senelerdir Türkiye'de bu yapılıyor. Bunu açık açık söylemek lazım. Hiç kıvırmayalım. Tarih profesörsünüz, yapmayın.
Evet.
Kimsenin avukatlığını yapmayalım. O metinler dine reddiyedir.
Ben
Bu Atatürk düşmanlığıymış. Kendi yazdığını okumak ama Atatürk düşmanlığı mı? Ya böyle bakmayın bir şey yahu. Kraldan fazla kralcı olmayın. Açık açık yazmıştır. Nasıl okursun sen bunları diyorlar.